Sonra ne oluyor işte, terapiye başlıyorsun. Böyle bir Osmanlı kılıcı sallamak aşırı rahatlatıyor. Ben böyle bir şey hissediyorsam hesabı ödüyorum ve direkt görüşürüz <laughs> diye kaçıyorum yani.
Efe Conker'le Keşfet başlıyor.
Ece hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayatında son zamanlarda yeni neler var? Anlat bakalım bize.
Aslında biraz karışık. Kendime çok yoğunlaştığım bir döneme girdim. İşte hadi bir ata bineyim dedim. Sonra kılıç çok ilgimi çekti. Kılıç dersine başladım. Böyle her an bir savaşa girebilecekmişim gibi bütün her şeyi almaya çalışıyorum.
Var mıymış yeteneğin üzerine kılıcın? Sevdin mi?
Aslında o kadar stres atmak için ideal ki yani çok aslında eskiden köklerimizde olan bir şey. Üstüne gittikçe kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Birkaç farklı kılıç sanatına da baktım ama böyle bir Osmanlı kılıcı sallamak aşırı rahatlatıyor.
Nasıl çalışıyorsun peki? Böyle bir haftalık programda mısın?
Her hafta sonu böyle bir iki saat ayırıp çalışıyorum. Stres atmak için de iyi oluyor. Yani artık hani fitness, pilates gibi bir şeylere değil de artık daha farklı şeylere yoğunlaşmak istediğim için.
Çok orijinal bir <laughs> seçenek olmuş.
Evet. Sen neler yapıyorsun? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Podcast yeni oldu. Ufaktan alışmaya başladım ben de. Bütün ekip olarak yeni bir şey bizim için.
Evet, iyi gördüm seni.
Teşekkür ederim. Date'e giderken nelere dikkat ediyorsun kendinde?
Ya bir kere ağız kokusu olmaması gerekiyor. Gerçekten ağız kokusu çok büyük sorun. O böyle ağız kokusu spreylerinden taşıyorum. Hani hiçbir şey yemesem bile sıkıyorum mutlaka.
Son dönemde sence ilişkiler neden yürümüyor?
İnsanlar çok fazla beklentisi yüksek davranıyorlar. Kadın erkeğe göre çok fazla beklentide, erkek de kadına göre çok fazla beklentide. Mesela erkek kadının çok güzel tırnakları olsun istiyor, çok güzel yüzü görünsün istiyor, saçları parlasın istiyor, güzel giyinsin istiyor. Ama Türkiye'de kadın olarak bunu finanse etmek çok zor. Yani kendimi tenzih ediyorum genel şu an topluma baktığın zaman. Bence beklentiden kaynaklı insanlar birbirinde çok büyük hayal kırıklığına sebep oluyor. Aslında bir şeyler beklemeden aşkı arasak, sevgiyi yaşasak daha doğru ilişki yürütebiliriz.
Yani orada biraz şu da devreye giriyor. Söylenmeyen beklentiler mi acaba? Hani söylesem belki o beklentini karşı taraf öyle bir şey belki karşılamayacağını söyleyecek, daha çabuk ilerleyecek gibi geliyor.
Ya yüzeysel kalıyoruz. Aslında çok derine inmiyoruz. Mesela kadın ilgi delisi değil, sadece o an sarılmak istiyor. Erkek mesela abartıyorsun her şeyi, çok fazla tepki veriyorsun. Ya da erkek mesela o zaman işte atıyorum kadınından çok seksi bir tavır değil de belki hani ufak bir öpücük bekliyor ama bunu nasıl söyleyeceğini bilmediği için iki tarafta birbirine böyle yeriyor yani.
Peki sen ilişkiler konusunda ne düşünüyorsun?
Valla bana attığın topu güzel oldu. <laughs> Şöyle ki ben de şunu düşünüyorum. İşte demin söylediğim şey çok bana mantıklı geliyor. İnsanların birbirine söylenmeden bir beklentisi var. Yani senden ben bir şey bekliyorum. Fakat bunu söylemiyorum. Ve sen bunu yapmadığın zaman ben bozuluyorum. Yani bu erkek olarak söylemiyorum. Kadın erkek bu şekilde. Yani atıyorum çok küçük önemsiz bir günü atlıyor bir adam. Kadın üzülüyor ya da tam tersi. Halbuki onu kutlaması gerektiğini bir şekilde bir sinyallerini verse, söylese o zaman daha böyle bir şey olacak sanki. Böyle daha bir beklentiler birbirini match edecek, karşılık bulacak. Beklentini söylemediğin zaman karşındakine anlamasını mümkün değil ve o yüzden de çoğu ilişki sorun yaşıyor yani.
Ya bence de öyle ama artık erkek olmak da çok zor. Bir kadın olarak yani erkeğe ağlama hakkı verilmiyormuş gibi geliyor. Yani bu kadar çalışma, bu kadar ev geçindirme, bu kadar aileye güçlü durma. Yani erkek aslında erkekliğini yaşasa belki kadının duygu durumunu anlayacak ama erkeğin hiçbir zaman şey olmasına, duygularını ifade etmesine izin vermiyoruz ki toplum olarak. Sen erkek adamsın, güçlü dur. Ya bu kadar güçlü durmak zorunda değil bence erkekler. Bazen duygularını ifade edebilmeli. Kadınlar da daha anlayışlı yaklaşmalı. Nasıl ifade edeyim? Yani aslında birbirimize ihtiyacımız olan her şeyi verebiliriz. Ama ihtiyacımız olan şeyi vermektense kendi hissettiğimiz şeyi yaşamaya öncelikli olduğumuz için karşıdaki kişiyi anlayamıyoruz. Çünkü derdimizi anlatabildiğimizi düşünmüyoruz.
Gaslighting olayı var şu an çok popüler, herkes konuşuyor. Hiç başına geldi mi ya da sen yaptın mı?
Ben yapıyormuşum, onu fark ettim. Yani birine umut vermiyorum ama sanırım görüşürken çok hani insani bir, hayır, insani bir yerden sahip çıkıyorum ona, arkadaş oluyorum.
Flörtöz mü görüşüyorsun?
Bir bakıyorum o bir hoşlantı büyümüş, sen beni beklentiye soktun, sen beni umutlandırdın. Sonra ne oluyor işte, terapiye başlıyorsun, bu kadar verici olmanın zararını görüyorsun. Yani verici olmak demeyeyim de bu kadar düşünceli olmanın aslında iyi bir şey olmadığını fark ettiğin bir an oluyor. Ve sen düşünmemeye başlıyorsun.
Bu senin şimdiki hayatında da öyle olduğunu düşünüyorum galiba. Çok verici olmak, herkese elini açmak, yardımcı olmak gibi.
Artık kestim.
Kestin mi?
Artık yok. Artık yazmayı. <laughs> Ya şey bıraktım artık. Birilerini anlamaya çalışmayı bıraktım. Anlaşılmadığım yerde durmamaya başladım. Hani mesela sen benim arkadaşımsın. Sen beni görüyorsan ben seni görüyorum artık. Bir karşılığı yok ama çok özür dilerim, böldüm.
Evet.
Manevi bir değer hissetmediğim yerde durmuyorum artık.
Aslında şunu demek istiyorum. Bir denge arıyorsun işin altında. Yani ben bir vereyim o da bir versin. Ya da ben iki vereyim o en azından iki olmasa bile bir versin ki bir aramızda denge olsun diye o kurduğunu düşünüyorum.
Bir çaba göreyim yani, bir renk göreyim orada, bir hareket göreyim, duygusal anlamda bir anlaşılırlık hissedeyim.
Yok yani artık her şey çok plastikleşti. İnsan ilişkileri. Bayağı bir metin var ve ezberliyor gibi konuşuyoruz bazen hepimiz. Ay selam, ne yapıyorsun? İyi sen iyi ben. Artık yapışıyor yani.
Peki bu günümüz trend kelimelerinden birini daha kullanmak istiyorum. Bu love bombing durumu. Sevdiğine bunu yapıyor musun yoksa böyle biraz daha sevdiğin bir şeye koşmayan insanlardan mısın? Böyle sakin kalmayı seçiyor musun?
Bana çok yapıyorlar. Çok böyle bir anda seviyorlar. Ay, ay sevdiğin yere gidelim, gezelim. İşte ben seni anlıyorum, seni çok seviyorum, çok aşığım. Sonra bir bakıyorum yok yani tamamen ilgi gitmiş, her şey bitmiş falan.
Kayıp.
O zaman ben de bir delilik yapıp ona aynı şeyi yapıyorum ki beni anlasın. Sonra karşılıklı birbirimizi incitiyoruz. Sonra genelde herkes yoluna gidiyor işte bir şekilde.
Peki sevdiğin, atıyorum birinden hoşlandın diyelim. Bir date'e çıkmak için çaba harcar mısın yoksa bir sinyaller verip karşı taraftan mı beklersin böyle bir şeyi?
Ben çok yani bu konuda biraz erkek gibi düşünüyorum. Mesela beğendim seni, hemen yaz. Hadi görüşelim, kahve içelim. Hiç hani böyle hani naza çekeyim bir şeyleri, yani hissettiğim duyguyu sansürlemeyi sevmiyorum. Seni beğendiysem evet seni beğendim. Türkiye'de çok yanlış anlaşılan bir algı yani ben seninle yemek yemek istiyorum ama seninle evlenmek ya da bir ilişki yaşamak istemiyor olabilirim. Ya da benim seninle bir yerde bir kadeh bir şey içiyor olmam o gecenin sonunda seninle bir akşam geçireceğim anlamını taşımıyor. Yani bazen konuşmaya da ihtiyacımız var. Ben böyle bir şey hissediyorsam hesabı ödüyorum ve direkt görüşürüz <laughs> diye kaçıyorum yani.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim, yani kendi adıma söyleyeyim. 20'lerimdeyken date'ler biraz daha keyifliydi. Çünkü aynı müziği mi dinliyorsun, aynı filmleri mi seviyorsun, işte atıyorum aynı kitapları mı okuyorsun? O zaman böyle bir güzel match oluyorsun. Ama erkeklerde de yani 40'larına doğru geldikleri zaman, mesela ben şimdi 40'a geliyorum. Orada artık konu şeye <laughs> dönüşüyor yani.
Ya 28-29 duruyorsun, ne 40'ı.
Teşekkür ederim Ece, bunu hep alıyorum.
Gerçekten.
<laughs> Nereye gittiğin çok belli olan bir yaşlar bu yaşlar. Tam bu zamanlarda işte acaba işte bu iyi kariyerim yüzünden mi biri geliyor diyor. Öyle düşünüyoruz erkekler olarak.
Çok doğru düşünüyorsun. Ben de yani birebir aynı olmasa da yakın hissettiğim çok duygu durumu yaşadım.
Teşekkür ederiz bize konuk olduğun için bugün. Sen de bugün kadın erkek ilişkilerinin içinden geçtik. Sosyal hayatın <laughs> artılarını eksilerini konuştuk. İyi ki geldin, teşekkür ediyorum.
İyi ki çağırdın. Hakkında her şeyin en güzelini diliyorum.
Teşekkürler.
Beni konuk olarak davet etmen beni çok mutlu etti. Bu benim ilk podcast'im. O yüzden çok iyi hissediyorum. Keza arkadaşlar da çok güzel burada ağırladılar. Başarıların daim olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.